Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size rattan malzemeden kulp yapımını anlatacağım. İyi seyirler dilerim. Rattan kulp yapımı için gerekli malzemeler: bir adet kulp, bu yapılmış hali, rattanın sarılmış hali, bir makas, ben bahçe makası kullandım. Ve bu da iğne, araları açmak için. Ben punch iğnesi kullandım ve su, rattan kurumasın diye. İlk önce rattanı gördüğünüz sağdaki suda ıslattım. İçine koydum, beklettim bir süre yumuşaması için. Rattanımızın boyu yaklaşık 2 metre. Bu tabii ki elinizdeki kulba göre değişir. Şimdi bir düğüm yapacağız. Bu aslında bir gemici düğümü. Başlangıcı bu şekilde oluyor, bir kurdele gibi. Sağdaki altta, soldaki üstte olmak üzere iki kulak yapıyorsunuz. Bunu 4 kulak olacak şekilde yapacağız. Şimdi sağdaki rattan çubuğunu önce alttan, üstten, alttan sırayla geçirecek şekilde öreceğiz. Alttan geçirdik, üstten, alttan, üstten ve tekrar alttan geçecek şekilde aslında bir örgü yapıyoruz. Dediğim gibi bu bir gemici düğümü. Hatta top olarak halatlarla da yapılır. Ben bu rattan soldakini arkaya geçirdim ama bunu yapmanıza gerek yok. Sonra ben onu düzelttim zaten. Şimdi 3 kulağını yapmış olduk gördüğünüz gibi. Arada suluyoruz. Rattanlar kırılgan malzemelerdir. Yani şöyle söyleyeyim. Kuruyken kırılırlar ama ıslakken daha sağlamdırlar. O yüzden ıslakken bunlara şekil veririz. Ve devamı da böyle aralarda ıslatmak lazım. Evet, soldaki rattan çubuğu yine sırayla üstten, alttan, üstten geçirecek şekilde yanında gördüğünüz rattanı geçirirken yanındaki diğer rattanla paralel bir şekilde devam ediyoruz. Yani o alttan geçtiyse biz de alttan devam ediyoruz. O üstten geçtiyse biz de üstten devam ediyoruz. Aynı şekilde saracağız. Bu gösterdiğimle aynı sırada saracağız. 3 kere saracağız bu sağdakini.
Şimdi amacımız <clears throat> kulbun üzerine bunu örmek. Şimdi bu biraz tabii büyük geldi. O yüzden bunu sırasıyla örme sırasını çekerek daraltıyoruz. Eğer kulbunuz daha büyükse tabii ki daha geniş bir şey yapacağız. Dört kulak yapacağız. Ama burada bizim kulbumuz küçük bir kulp. O yüzden ona göre küçültmemiz gerekiyor. Üzerine geldi mi tam yanlardan sıkıştıracak şekilde, tam onun üzerine oturacak şekilde olması lazım. Şimdi oldu gördüğünüz gibi. Ve devam ediyoruz. Dediğim gibi malzemeyi yanındaki rattanı bir yanındaki diğer rattanla aynı şekilde sürdürüyoruz. Yani alttan yine o nasıl geçtiyse alttan üstten şeklinde de örüyoruz. Bir yandan da bunun üzerine, kulbun üzerine uygun olması için kulbun üzerine oturtturup dört bir yanından parmaklarımızla sıkıştırıyoruz. İlk aşaması biraz zor. Bu sıkıştırma aşaması. Burada bazen bollaşıyor, ayrılıyor. Burada devamlı rattanı, ördüğümüz rattanı toparlamamız gerekiyor. Örme işlemine devam ederken gördüğünüz gibi dört bir yanından parmaklarımla rattanı sıkıştırıyorum. Bir yandan da üstteki rattanları da düzeltiyorum. Yani devamlı düzelterek yapmamız lazım. Bir sırayı ördükten sonra, yani ikinci sırayı daha doğrusu ördükten sonra kolaylaşacak işimiz. Yine diğer bir önceki giden örgüye paralel şekilde, yani bir önceki giden örgünün yanından devam ediyoruz. O alttan geçtiyse biz de alttan geçiyoruz. O üsttense biz de üstten geçiyoruz.
Şimdi karışık gibi gözüküyor ama yaptıkça eliniz alışacaktır. Ben daha önce de bu örgü tekniğini birkaç kere farklı ürünlerle yaptığım için benim bir el alışkanlığım var. Ama siz de yaptıkça dediğim gibi alışacaksınız. Benim sayfamda, Pembe Ananas sayfamda abajurumu gördünüz mü bilmiyorum. Bir tane halat abajurum var. O halat abajurumun da alt kısmı, halat kısmı aynı bu örgüden yapıldı aslında. Monkey dot diyorlar buna. Gemici düğümü. Biraz önce yaptığım kısım başta yanlışlıkla ben yaptım dedim, düzelttim sonra dedim ya, onu dikkate almayın. Şimdi sarmaya devam ediyoruz. Bir yandan tutuyorum, bir yandan örgüsünü devam ediyorum. Bakın ikinci sıra bir yanındakiyle aynı sürdürüyoruz. Devamlı düzeltmeniz gerekiyor bu aşamalarda. Sıkıştırmanız gerekiyor devamlı. Eğer ıslatmazsanız yanlış yapacağınız bir şey de kırılabilir. Bu sefer bütün yaptığınız her şey çöp olur. Özellikle rattanlarla sepet yaparken devamlı ıslatmanız gerekiyor. Rattana şekil vermeniz için ve onun kırılmamasını sağlamanız için bu çok önemli. Rattan kuruduktan sonra çok sertleşir ve kesinlikle ona şekil veremezsiniz kuruduğunda.
Evet, burada 3 sırayı bitirdim. Sağdaki rattanı ikiye ayırmıştık hatırlarsanız. Sağdaki rattanı kullanarak 3 sırayı tamamladım. Gördüğünüz gibi hepsi 3 sıra oldu. Şimdi kesiyorum. Bunu makasla da kesebilirsiniz ama bu makaslar daha kolay kesiyor. Evet. Şimdi şu anda gördüğünüz gibi ortadaki beyazlık çok net gözüküyor. Yanlarda da beyazlık var. İşte bu sol taraftaki ikiye ayırmıştık dediğim gibi. Sol tarafta, yani şu an tek kalan diğer rattan çubuğuyla da içe doğru saracağız. Zaten onu da yanındaki paralelindeki rattanın gidiş yönünde sarmaya başladığınızda içe doğru sarılmış oluyor. Yani bunun için ekstra bir şey yapmıyorsunuz. Sadece bu sıra, bu dördüncü sıranın sarımı şöyle zor oluyor. Artık çok fazla yer kalmadı, boşluk kalmadı. O yüzden de geçirmek biraz zorlaşıyor. İşte bu aşamada daha çok o iğneyi kullanıyorum. Benimki bir punch iğnesi. Siz farklı bir şey de kullanabilirsiniz. Bir tığ gibi bir şey de kullanabilirsiniz. Ya da çuvaldız. Orada boşluk yaratmaya çalışıyorum punch iğnesiyle. Çok zorlandığım yerler oldu, öyle söyleyeyim size. Bakın burada geçiremiyorum. Ve punch iğnesiyle burayı genişletmeye çalışıyorum. Ya da almaya çalışıyorum aradan. Devamlı düzeltin yaparken. Burada ucu yıprandığı için ucunu kesiyorum. Daha rahat girmesi için.
Gördüğünüz gibi bu aşamada geçirirken zorlanıyorum.
Ve sonuna geldik. Kesiyorum ve son olarak en alta saklıyorum. Hepsi 4 sıra olmuş oldu. Gördüğünüz gibi ortadaki beyaz boşluk da kapanmış oldu. Ve rattan kulbumuz bitti. Şu anda ıslak olduğu için diğerlerine göre daha koyu. Kuruduğunda rengi açılacak ama bunu daha koyu yapmak isterseniz vernik kullanabilirsiniz. Güle güle kullanın. Yorumlarınızı ve beğeninizi bekliyorum. Ve tabii ki takip etmenizi.